İçine girdik.
Sultan Bey, tek başınıza nereye gidiyorsunuz acaba?
Hayvan şekilleri var. Kristal oda var. Bir de beyaz oda var. Beyaz oda böyle ışığı beyaz böyle. Beyaz odanın. Bir de böyle işte nasıl desem taşlar falan var öyle. Kristal odada iki tane rengi var. Bir yeşil, bir de şey işte mavi. At var, fil var, peri bacaları falan var. Onlarda sütunlar falan var. Oturma yerleri var. Onlar işte fotoğraf çekiliniyorlar.
Tamam. Bulunduğu köyden ismini alan bu mağaranın gezilebilen alanı sadece 350 metre ama normal uzunluğu yani genişliği ise 1500 metre. Doğal özellikler taşıyan bu mağaranın içinde galeriler, dikitler, sarkıtlar ve doğal olan taşlar bulunuyor. Bizim Beyaz Oda dediğimiz bir yer var. Bu Beyaz Oda'nın tavanı damla taşlarla dolu. Yani damla taşlardan mağaranın içinde yani Beyaz Oda'da Çok olarak bulabilirsiniz. Evet, bu mağaranın havasının şöyle bir özelliği var. Bronşit ve astım hastalığına iyi geldiği söyleniyor. Ve bu mağaranın bu köyde 3 milyon yıldan önce beri, yani 3 milyon yıldan beri olduğu söyleniyor. Önümüzdeki günlerde sıcaklık seviyesi artacak. Bu serinlemek isteyenleri mağaramıza bekleriz. Çünkü mağaramız yaz kış aynı serinlikte kalıyor ve mağaramızın serinliği hiç değişmiyor. Yani aynı. Mağaranın serinlik derecesi 5 ila 10 derece arasında değişiyor farklı noktalarda.